Gazeteci Bekir Atacan stüdyo konuğumuz. Bekir Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İyi bir yayın diliyorum size. Şimdi sıcak gelişmeler yaşanıyor sınırımızda özellikle.
Sizlere de sağ olun efendim. Evet.
Öncelikle arkadaşlarımız şöyle bir harita paylaştı. 1 Ocak 2026 tarihi ve 20 Ocak 2026 tarihli. Aslında 19 günde Suriye haritasında ciddi bir değişim var. Özellikle pazar akşamı entegrasyon haberini de paylaşmıştık.
Evet.
Ardından gözler Ahmet Şara ile Mazlum Abdi görüşmesine çevrilmişti. Suriye'den gelen bilgilere göre o görüşmenin çok iyi geçmediği paylaşılmıştı. Tabii resmi bir açıklama yok.
Evet.
Ardından dün akşam saatlerinde çatışmalar alevlendi ama Mehmet Geçgel'in de aktardığı üzere bugüne daha sakin başlandı. Haseke'deki çatışmalar durdu ve entegrasyonun artık sahaya yansıyıp yansımayacağı meselesi konuşuluyor. Yeni bir anlaşma tekrar yapılır mı? Tekrar bir görüşme gerçekleşir mi? Aslında bu soruların yanıtları aranıyor ama öncelikle harita üzerindeki değerlendirmenizi almak istiyorum. Çok kısa bir sürede ciddi bir ilerleme var. Terörden temizlendi bölge. Nasıl bir değerlendirme yaparsınız?
Şimdi tabii şimdi şöyle gösteriyor.
Buyurun.
Yani PKK, PYD veya SDG adıyla da, yani isim değişse de Suriye topraklarına mensup olmadıklarını, orada yakından uzaktan ilgileri olmadığı ortaya çıkıyor. Yani bir proje uygulamak için geldiklerini, sağdan soldan toparlama oldukları. Çünkü bölge itibariyle Suriye'nin kozmetik, yani çok karışık bir topluluk. Arabı, Kürdü, Türkmeni, Çerkesi, Ermenisi, Hristiyanı, Sünnisi, Alevisi var. Ama kendilerinin iddia ettiği gibi biz bu Fırat'ın doğusunda Arapları, Türkmenleri, Kürtleri, Ermenileri, Aşurileri, Kildanileri hepsini temsil ediyoruz diye yıllardır sağa sola anlattıkları halde bakın oranın yerli halkı kendilerini kısa bir sürede yok etti desek tabiri caizdir. Yani gömdü.
Tabii biz A Haber ekranlarına da taşıdık.
Hiç. Evet. İşte sizin de demin buyurduğunuz gibi bu kadar kısa bir sürede bu olur mu?
Mehmet Geçgel, Mehmet Ali Ban.
Oluyor. Bakın efendim, Şeyh Maksud Eşrefiye'den 2 gün veya hatta 2 gün değil de, yani biz böyle uzatmaları da oynayarak falan demeler ki 2 gün sürdü. Derhafir ve Haseke'ye kadar hepsi 2 gün yine sürmedi. Bu şunu gösteriyor. Demek ki gerçekten buranın yabancısılar. Buranın insanlarıyla yakından uzaktan ilgileri olmadığını. Çünkü en azından onlarla bir bağ olsaydı o insanlar çıkıp Bırakın savaşmayı Suriye ordusuyla veya aşiretlerle, onları gizlemeye çalışıldı. Onları tam gizlemiyorlar, gösteriyorlar. Bak buradalar. Gelin, alın, götürün, yapın, öldürün, neyse yani onları söylüyorlar onlara. Bu şunu gösteriyor. Suriye halkı bunları kabul etmediğini ve istemediğini. Açık ve net.
Evet.
Özellikle de kendilerini Kürt diye tanıtanları dahil, yani bu PKK, PYD kendini Kürt diye tanıtıyor. Suriye'deki Kürt kardeşlerimiz de onları kabul etmiyor. Ne diyorlar? Bizden değil bunlar diyorlar. Çünkü başkalarının projelerini uygulamaya geliyorlar bize ve dolayısıyla biz bunları istemiyoruz. Bu Türkiye'de de aynıdır. İran'da da aynı, Irak'ta da aynı.
Bölge halkı da bunun farkında. Bu arada Bekir Bey, Mehmet Geçgel'de yayında bizimle birlikte yine bölgeden durumu aktarıyor.
Buyur. Peki.
Sizin de sorularınız olursa Mehmet Geçgel'e sormanızı rica ediyorum.
Peki.
Bölgeden sıcak noktadan aktardığı için onun yanıtları oldukça önemli.
Ben takip ediyorum orayla.
Hatta sorabilirsiniz de şu anda yayında olduğunu söyledi arkadaşlarım bana.
Peki. Teşekkür ederim. Mehmet Bey'e şöyle sorayım. Yani sakin diyor ama nereye kadar? Şu anda kendileri Haseke'nin içinde mi, yakınında mı, ne taraftalar acaba?
Hocam şu anda Haseke'nin giriş noktasındalar. Suriye ordusu o noktada konuşlanmış durumda. Tabii Haseke çevresinde 4 ayrı noktada Suriye ordusu konuşlandı. Haseke'ye aslında girmeye başlamışlar Suriye ordusu ve orada da siviller tarafından büyük bir coşkuyla karşılandılar. Yine şükür secdeleri vardı. Yani o bölgeden de aslında Suriye ordusuna gelin bizi kurtarın çağrılarının olduğunu ifade edelim. Evet, şu anda sakin ama bugün bu sakinlik bozulabilir. Çünkü YPG'li teröristler içerisinde bazı gruplar bu anlaşmayı kabul etmiyor. Biz dün de sabah başladığımızda şu cümleyi kullanmıştık yayınlara başlarken. Evet, sakin başladık ama burası Suriye coğrafyası ve bir anlaşma yapıldı. Fakat bu bölgede her an her şey olabilir. Akşama nasıl yayınlarımızı bitireceğimizi biz de bilmiyoruz ama bir çatışma başlayabilir ifadesini kullanmıştık. Öyle de oldu. Tel Tamır ve Haseke çevresinde çatışmalar yoğunlaştı. Rakka'da yine teröristler saldırmaya çalıştılar. Şu anda bu noktada yine bazı anlaşmanın özellikle sahaya yansımaması için provokasyonların yapılabileceğini öngörüyorum ben gün içerisinde. Bunlar yaşanabilir. Bazı noktalarda özellikle. Tel Tamır'a da yoğun bir sevkiyat gerçekleştirdi Suriye ordusu. Elbette ki Harekat Komutanlığı şunu söylüyor. Biz her türlü senaryoya hazırız. Saldırı olursa karşılığında veririz ifadesini kullanıyor. Şu an Haseke'de aslında ipler gergin bir şekilde bekliyor. Yani evet, sakinlik var ama YPG'li teröristler saldırırsa ordu da bunun karşılığını verecektir.
Bana gelen bilgiler sahadan bugün özellikle Haseke ve civarında ilçelerinden PKK-PYD onları tehdit ediyor. Eğer çıkarsanız sahaya veya bizlere karşı bayrak veya neyse işte yani gösteri yaparsanız sizleri silahla tarayacağız, tehdit ediyor. Bundan dolayı sakin olduğu iddia ediliyor. Yani korkudan dolayı sakin. Yoksa onlara karşı olduklarını göstermek için değildir veya teslim olduklarını da göstermek için değil. Çünkü genellikle orada halk silahsız ama PKK-PYD orada silahla tehdit ediyor. Ölümle tehdit ediyor onlar. Onun için biraz bir de Haseke ve civarındaki ilçeler PKK-PYD'nin yıllardan beri kontrolü altında olduğu için çoğu korkuyor diye biliyorum. Siz gözleminiz nasıl acaba o konuda? Öyle bir hiç kimseyle konuşabildiniz mi? Korku var mı gerçekten?
Ona buradan zaten örnek verelim hemen. Örnek verelim. Bakın buradaki insanlar Rakka burası. Rakka meydanı tıklım tıklım.
Evet.
Dünden itibaren burada coşkuyla kutluyorlar. YPG'li teröristler buradayken buradaki insanlar da dışarıya çıkamıyorlardı ve tepkilerini dile getiremiyorlardı. Çünkü YPG'li teröristlerin buraya gelene kadar, operasyon bu noktaya gelene kadar çok sayıda sivil öldürdüğünü biliyoruz. Silahlanmak istemeyen ve Suriye ordusuna karşı silah almak istemeyen sivilleri öldürdüğünü biliyoruz. Öyle de oldu, öyle de yaptı. Şimdi Haseke'de de aynı şekilde geride bıraktığımız günlerde biz YPG'li teröristlerin katliamlarını konuşuyorduk. Suriye hükümetine destek veren siviller katledildi. Onların görüntüleri birçok noktada paylaşıldı, bize de ulaştı. Şimdi Haseke merkezdeki insanlar silah baskısı ve silah zoruyla o noktada duruyor. Ben çok eminim Haseke'de eğer YPG'den arındırılırsa veya bir şekilde bu anlaşma sahaya uygulanıp o noktada YPG ismi varlığı tamamen silinirse Haseke'deki insanlar da tıpkı burada olduğu gibi Suriye bayraklarıyla meydanları dolduracak, sokakları dolduracak ve ben de o meydandan yayın yapacağım.
Haseke'ye girmek üzere görebiliyor musunuz?
Şu an Barko'ya yansıyan görüntüler Suriye ordusunun Haseke'ye girdiği anlara ilişkin görüntü.
Şimdi gelen bilgilere göre Haseke'nin Şeddadi ve Abdülaziz Dağı ve merkeze yakın yerlere girmiş durumda diye bir bilgi vardı.
Evet, Haseke'ye giriyor.
Acaba doğru mu Mehmet Bey?
Evet doğru. Şeddadi'de kontrol Suriye ordusu tarafından sağlandı. Sabah saatlerinde gelmişti o bilgi. Oradaki özellikle DAEŞ'li teröristleri serbest bıraktığı yönde YPG'lilerin bir bilgi vardı. İçişleri Bakanlığı bununla ilgili bir açıklama yaptı. 180 Özür dilerim, 120 DAEŞ'linin serbest bırakıldığı, YPG'li teröristler tarafından serbest bırakıldığı ve çevresinde 81 DAEŞ'linin yakalandığı, İçişleri Bakanlığı İç Güvenlik Güçleriyle birlikte yürüttüğü soruşturma kapsamında diğer DAEŞ'li serbest bırakılan teröristlerin yakalanması için çalışmaların yürütüldüğü, aynı zamanda Şeddadi Hapishanesi'nin çevresinde güvenliğin sağlandığı bilgisini paylaştı sabah saatlerinde İçişleri Bakanlığı.
O zaman Haseke neredeyse kontrol altında demektir. Yani Şeddadi Haseke'ye 30-40 kilometre, Abdülaziz Dağı da onun batısında, yani kontrol noktaları neredeyse Haseke merkez kontrol edilmiş durumda demektir.
Tam girişindeler zaten şu anda.
Evet.
Suriye ordusu o noktada konuşlandı. Bekliyor, eller tetikte bekliyor. Şu an bir saldırı olursa zaten karşılığını verecek ama bir sükunet hakim, pek muhtemeldir ki orduya beklemeleri talimatı da verilmiştir. Görüşme yapılması açısından belki bir görüşme yapılıyordur. Zaten yapılmıştı dün ama masadan olumlu bir sonuç çıkmadı. Belki şunu söyleyecek Suriye Ordusu ve Harekat Komutanlığı: biz Haseke'nin kapısındayız. Ya anlaşmanın maddeleri sahaya yansıyacak ya da biz operasyonu sürdüreceğiz ifadesinde kullanacak olabilir. Şu an bundan dolayı bir bekleyiş olabilir. Ama birçok noktada zaten Haseke şu anda kuşatılmış durumda Suriye ordusu tarafından.
Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.
Mehmet Geçgel'e çok teşekkür ediyor.
Kolay gelsin.
Kolaylıklar diliyoruz. Biz değerlendirmeye devam edelim Bekir Bey'le. Özellikle Suriye Harekat Komutanlığı'ndan açıklama gelmişti. Anlaşma sağlanmazsa ikinci operasyonu hazırız diye. Aslında bu gelen bilgiler de anlaşma tercih ediliyor elbette ama herhangi bir anlaşmazlık hususunda da Suriye ordusu hazır ve nazır diyebiliriz. Şimdi şöyle önemli gelişmeler var. Siz de aktardınız. Özellikle dün akşam sıcak anlar yaşandı Suriye'de. Şimdi Abdi ve Şara görüşmesinden olumsuz sonuç çıktığına dair haberler var. Özellikle bu hususta şöyle değerlendirmeler yapılıyor Suriye basınına baktığımızda da. Mazlum Abdi'nin konuyu diğer komutanlarla görüşmek için süre talep ettiğine yönelik haberler var. Şimdi ilk açıklamasını hatırlarsak Mazlum Abdi'nin iç savaşı önlemek için bu kararı aldım benzerinde minvalinde bir açıklaması olmuştu.
Evet.
PKK'nın da içinin aslında SDG'nin de içinin parçalı olduğunu görüyoruz. Kimisi barıştan, entegrasyondan yanayken kimisi de hala kışkırtmak istiyor. Bölgede terör estirmeye devam etmek istiyor.
Şimdi efendim PKK-PYD Suriye'de de 2'ye 3'e bölünmüş durumda. Yani Kandil'in ekibi savaştan yana son ana kadar savaşalım diyor. Mazlumu yalnız bıraktılar desek doğru.
Yanında, mazlumun yanında şu anda destek veren Kandil'den veya ekibinden, yönetimden kimse yok tek başına. Kendisi de Amerika'dan hala uzatmaları oynamaya çalışıyor ki bir destek olur, orada bir şeyler koparabilirim mi? Ama kendi aralarında şu anda onu hainlikle suçluyorlar. Başta en yakın beraber gidip beraber hareket ettiği, hatta Şam'a kadar görüşmelere katılan İlham Ahmet var, Foza Yusuf var, Sibiyan Hamo var, Behruz Ardel var, var da var. Bütün o kendilerini yönetimin başında olduklarını iddia edenlerin hepsi Mazlum Abdi'yi hainlikle suçluyorlar. Görüşmeleri de siz tıkadınız, siz bizi böyle bir uçuruma götürdünüz diye. Ben şunu iddia ediyorum hala. Kendi aralarında aslında sahada kaybettiler. Masada da kaybettiler. Görüşmeler bunu gösteriyor. Gelişmeler de bunu gösteriyor. Demek ki birbirlerine girdiler ve girmek zorundalar. Artık Suriye'nin yani Fırat'ın doğusunun son şehirleri şu anda Haseke ve civarı, Kamışli falan, orada kendilerine birbirlerine girme ihtimali %90, yani kavga kendi aralarında olacak. Aslında oradaki halk, oradaki yerli halk, Kürdü, Arabı, Türkmeni, Ermenisi, Aşurisi, Süryanisi, Müslümanı, Hristiyanı böyle bir örgütün yani olmasını bilene istemiyorlar.
Peki. Evet.
Bırakın onları kontrol, orada olmasını bilene istemiyorlar. İstememelerinde en büyük yani gerekçeler işte gördüğünüz gibi kısa sürede onları oradan attılar. Atma da yetmiyor. Resmen bayram yapıyorlar gördüğünüz gibi Suriye ordusunun girmesiyle birlikte.
Evet.
Ama ne yazık ki bütün dünya kamuoyuna verdikleri mesaj acı ve bir gerçek. Diyorlar ki Türkiye bizi bombalıyor, Türkiye bu işe karışıyor, Türkiye şunu yapıyor. Ya siz Türk insanla 40 bin insan Türkiye'den öldürmüş insansınız. Siz Kürt halkına katliamlar yapmışsınız.
Peki.
Türkiye'de yüzlerce bombalama ve öldürme olayına karışmışsınız. Daha geçenlerde Ankara'da, İstanbul'da eylemlere karışmışsınız. Bu yetmiyormuş gibi Türkiye'yi dünya kamuoyuna işte efendim Türkiye bize bunu yapıyor.
Evet, değerlendirmelerinizi almaya devam edeceğim Bekir Bey.
Sizin yaptıklarınızdan
Özür dileyerek bir virgül koyacağım.
peki efendim.
Dün önemli gelişmelerinden biri de Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara ile ABD Başkanı Donald Trump'ın görüşmesiydi.
ABD Başkanı.
Suriye'nin toprak bütünlüğünün korunması, Kürtlerin haklarının güvence altına alınması ve terör örgütü DAEŞ'le mücadelede işbirliğinin sürdürülmesi konularında mutabık kalındı. Bir izleyelim, değerlendirmeye devam edeceğiz.
Suriye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında dikkat çeken bir temas gerçekleşti. Suriye Cumhurbaşkanlığı ABD Başkanı Donald Trump'la Suriye Cumhurbaşkanı Şara'nın telefon görüşmesi yaptığını duyurdu. Görüşmede Suriye'nin toprak bütünlüğü, terörle mücadele ve bölgesel istikrar başlıkları öne çıktı. Suriye Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamaya göre görüşmede Suriye'nin toprak bütünlüğü ve bağımsızlığının korunmasının hayati öneme sahip olduğu vurgulandı. İki lider ülkede istikrarın sağlanmasına yönelik tüm çabalara destek verilmesi gerektiği konusunda görüş birliğine vardı. Tarafların terör örgütü DAEŞ'le mücadele kapsamında Suriye ile ABD arasındaki işbirliğinin sürdürülmesi konusunda mutabık kaldığı belirtildi. İki liderin güçlü, birlik içinde ve istikrarlı bir Suriye temennisini dile getirdiği aktarıldı.
Şimdi haberde detayları paylaştık.
Evet.
Özellikle Donald Trump ve Ahmet Şara'nın görüşmesi, bu sıcak anlardaki görüşmesi ne anlama geliyor? Nasıl bir sonuç çıkmış olabilir bu görüşmeden?
Şimdi önce Trump çok net ve açık bir şekilde diyor ki Suriye'nin birliği, Suriye'nin bütünlüğü, Suriye'nin tek bağımsız ve tek bir devlet yapısı sınırları içinde bütün yani toplumların bir arada olacağı bir şekilde birlik içinde yaşamalarını desteklediğini, DAEŞ'e karşı ortak artık PKK-PYD'nin veya yan kuruluşlarının orada onlarla işbirliği yaparak DAEŞ'e karşı da değil, Suriye'nin yeni hükümetiyle ve yeni ordusuyla birlikte DAEŞ'e karşı savaşmaya hazırız ve anlaşıyoruz diyor. Daha önemlisi yapılan açılım, Şara tarafından Suriye Kürtlerine yeni bir açılım, bir paket açıkladılar. Dilden, onların kültürel haklardan ve idari haklarla ilgili eşit vatandaş muamelesi vesaire bütün bunların korunmasını istiyor. Onu görüşmeden önce Suriye Cumhurbaşkanı açıklamalar yaptı. Biz onlardan yanayız. Hatta Mazlum Abdi'ye de görüşmelerde bazı görevler de teklif edildi. Yeter ki yani siz bizimle beraber ortak birlik içinde bölünmeye karşı bir devlet yapısı içinde hareket etmeye hazır olun. Biz de beraberiz sizlerle dedi. Dolayısıyla yani iki tarafında burada açık ve net mesajlar ortada. Yani Suriye'nin birliğinden yana, Suriye'nin bütünlüğünden yana, hakların hak hukukunu da tabii korunması gerektiğini onu baştan beri istiyordu. Onu da istemeye devam edecekler. Bunu da garanti altına alacağını hem çıkarttığı bir yasayla hem de yeni anayasanın hazırlıklarında Kürtlere bu tür hakların verileceğini Ahmet Şara açıklama yaptı. Dolayısıyla bunun artık anlaşılmayacak bir tarafı kalmadığını açık ve net. Bundan dolayıdır ki özellikle Suriye'deki Kürt vatandaşları hepsi Ahmet Şara'ya destek veriyorlar. Biz isteklerimizi aldık diyorlar. Çünkü 1962 yılından beri birçoğuna vatandaşlık verilmiyordu, hak hukuk verilmiyordu. Onların bu açılımla birlikte hepsinin önünü açtığını ve tanıyacaklarını söylediler.
Peki.
Dolayısıyla artık ayrılık diye bir şey söz konusu değil. Bunları da ister istemez tamamen PKK-PYD'nin aleyhine bir durum olduğu ortada artık. Yani onun için onların söylemelerine de gerek kalmayacak. Çünkü her şey onların da istediklerinin ötesinde gerçekleşiyor.
Peki, çok teşekkür ederiz. Gazeteci Bekir Atacan yayın konuğumuzdu.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık, ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.